Arkadaşlar merhabalar, yeniden kanala hoş geldiniz. Aslında planlı bir çekim değil ama dayanamadım, bunu çektim size. Bakın burada bir körüklü otobüs var ve bu körüklü otobüsün kliması arıza yaptığı için servise geliyor. Şimdi serviste ise buna gaz basılıyor. Buna birazdan geleceğim. Size bunun klima kompresörünü göstereyim. Klima kompresörü şu büyük olan kompresör. Bakın bu bildiğiniz böyle V motor gibi. Bu tarafta da var silindiri pistonu. Diğer tarafta da var ve bu da klima kompresörüne hareket veren kayış sistemi. Aslında görüldüğü gibi kocaman bir kliması var bunun. Burada içerideki petek arıza yaptığı için gaz kaçağı meydana gelmiş. Gaz kaçağı meydana geldiği için de buna gaz basılacak. Ama önce buna vakum yapılıyor. Bakın burası ma- mavi olan alçak basınç hattı kalın boru. Yüksek olan, daha doğrusu yüksek basınç hattı ince boru. Biz klimamızı buraya bağladık. Yani klima dolum cihazımızı buraya bağlıyoruz. Burada şu anda vakum yapılıyor. Az önce bahsetmiştik. Bakın burada da buna gaz dolduracağımız tank var. Bu tankın üzerinde bunun gazın cinsi ve şurada net on iki kilogram diye gazın ağırlığı yazıyor. Peki neden biz gazı ağırlık olarak satıyoruz ya da ağırlık olarak ilave ediyoruz? Çünkü arkadaşlar bu gaz asla litre olarak söylenmez. Yani üç litre beş litre değil. Bunun içindeki gaz her an buharlaşıp gidebileceği için, uçucu bir şey olduğu için ağırlığını ölçüyoruz. Peki içeri nasıl koyuyoruz? O bizim e, klima gazı dolum cihazlarının içinde de böyle hassas terazi var aslında. Orada da küçük bir nüans var. O hassas terazinin de kalibrasyonunun yapılması lazım. Bu hassas teraziyle tank üzerine koyuyoruz. Hassas teraziyle ölçüyoruz. Hassas teraziyle ölçüyoruz. Ölçtükten sonra ne kadar gaz eksiliyorsa, daha sonra ne kadar gaz koymak istiyorsak o kadar eksiltiyoruz. Aynı şey tekrar söylüyorum. Klima dolum cihazın içinde de var aslında. Onun içinde de bir hassas terazi var. Onun, o yüzden de orada onun mesela yüzeyinin düz olması lazım. Kalibrasyonun yapılmış olması lazım. Siz mesela beş yüz gram gaz dersiniz ama belki de beş yüz gram basılmıyor olabilir. İşte bir körüklü otobüsün klima tesisatını size böyle kısaca anlatmaya çalıştım. Bir de son bir nokta. Arkadaşlar burada da bir petek yapısı olduğu için, yani klimanın sıvısının da gazının da soğuması gerektiği için sizler bu iki tane boruya elinizi vurarak, korkmayın hiçbir şey olmaz. Bu iki tane boruya elinizi vurarak bunların sıcaklıklarını, soğukluklarını kontrol edebilirsiniz. Sıcak borumuz yaklaşık seksen doksan dereceye kadar olması lazım. Bunun ise yaklaşık kırk dereceye kadar sıcaklıkta olması lazım. Lütfen kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum. Bu videoda ne anlattık? Neden gazları gramla dolduruyoruz? Büyük araçların klima tesisatı nasıl oluyor?
Ve mutlaka arkadaşlar sağlam bir vakum testi yapılması lazım ki klima tesisatı iyice temizlenmiş olsun. Bunu da lütfen dolum yaptırırken ihmal etmeyin. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.